Aşağıdaki 5 hücrenin içerisinde doğal sayıları yerleştiriyoruz. Mavi renk ile boyalı bölgedeki hücrelerin içerisinde yazılan sayılar komşu iki hücrenin ortalamasına eşitmiş. Mesela diyelim ki buradaki sayımız 2y olsun. Bu 2y ile 4'ün toplamının yarısı 2y artı 4 bölü 2 bize ortalamayı verecektir. Bu da y artı 2'dir. Yani ikinci kutumuzda yazan sayı y artı 2 olmalı. Burada arkadaşlar A ve B kutularındaki sayıların ortalaması 2y'dir. Y artı 2 artı 19 bölü 2 eşittir 2y. Şimdi içler dışlar yapalım. Y artı 21 eşittir 4y dersek 3y eşittir 21'den y'miz 7'dir. Yani buradaki kutuda 2 çarpı y'den 14 yazıyor. 14 ile x'in aritmetik ortalaması 19'muş. Yani 14 artı x bölü 2 eşittir 19. Buradan düzenlersek x'imiz 24'tür. Cevabımız A şıkkı. Bir araç çalışmadan önce yakıt göstergesi şekil 1'deki gibidir. 0'ı gösteriyor. Araç çalıştığında arkadaşlar depomuz tam dolu olduğu zaman bu ibremiz artık 1'i gösteriyor. Yani saat yönünde 270 derece dönüyor. Araç çalıştığında göstergemiz saat yönünde 162 derece dönerse deponun kaçta kaçı dolu olur? Tamamı 270 derece ise arkadaşlar burada 162 bölü 270'i doludur. Bunu da sadeleştirirsek 3 bölü 5'tir. Cevabımız Bursa. Bir miktar cevizin yarısı Ali, Bora ve Cenk'le 2, 3 ve 5 ile doğru orantılı olacak şekilde dağıtılıyor. Ali'ye 2x, Bora'ya 3x, Cenk'e de 5x tanesini, yani toplamda 10x tane cevizi dağıttığımızı söyleyebiliriz. Diğer yarısı da arkadaşlar Deniz, Ege ve Fahriye dağıtılıyor. Bunlar 3, 6 ve 8'de doğru değil de ters orantılı olacak şekilde paylaştırılıyor. Yani y bölü 3, y bölü 6 artı y bölü 8 gibi. Şimdi bunların hepsinin toplamı 10x'e eşit olacak. Paydalarımız 3, 6 ve 8. Bunları 24 ile eşitlersek 4 ile 3 ile ve 8 ile çarpmamız gerekir. 8y artı 4y artı 3y bölü 24 eşittir 10x. Burayı düzenlersek 15y bölü 24 eşittir 10x'miş. Yani 15y eşittir 240x. Y'miz 16 çarpı x. Y'miz arkadaşlar 16'nın katı olmalı. Bakın burada 3'ün de katı olmalı. 6'nın da 8'in de. Buna göre Cenk'in aldığı ceviz Ege'nin aldığı cevizden en az kaç fazla?
Şimdi y'miz arkadaşlar hem 16'nın katı olacak hem de denizden dolayı 3'ün katı olacak. Y'miz en azından 48 olmalı arkadaşlar. Y'miz 48 ise burada Cenk ve Ege'ye bakabiliriz. Şimdi arkadaşlar y'miz 48 olduğuna göre buradaki x değerimiz ne olmalı? 3 olmalı. Buradaki 10x değerimiz de 30 olmalı. Yani cevizlerin yarısı 30, diğer yarısı da burada 30 tanesi dağıtılmış. Cenk'in aldığı ceviz arkadaşlar 5x. Yani 5 çarpı 3'ten 15. Ege'nin aldığı ceviz de y bölü 6. Bu da 48 bölü 6'dan 8'dir. 15 eksi 8'den cevizlerinin aralarındaki fark en az 7 olmak zorunda. Bu da C şıkkıdır. Bir araç x kilometresi şehir içinde olmak üzere bir depo yakıt ile 820 kilometre yol kat etmiş. Aracımız 100 kilometrede ortalama 4 litre yakıt tüketiyor. Yani 1 kilometrede ortalama 4 bölü 100 litre yakıt tüketiyor. Aracın 820 kilometre boyunca şehir içi ve şehir dışındaki 100 kilometrede tükettiği yakıt miktarını aşağıdaki tabloda görüyoruz. Buna göre x kaçtır? Şehir içerisinde arkadaşlar x kilometre diyor. Geriye 820 kilometreden 820 eksi x kilometre yolumuz var. Şimdi yakıtı toplarsak arkadaşlar şehir içinde x kilometre gittik. X çarpı 4,6 demiyoruz çünkü buradaki 100 kilometrede 4,6, kilometrede 4,6 bölü 100 litre yaktı. Artı 820 eksi x kilometrede 820 eksi x'i de bu kez 3,8 bölü 100'e çarpıyoruz. Bu ikisinin toplamı arkadaşlar 100 kilometrede 4 litre diyor. Yani kilometrede 4 bölü 100 litre yaktı. Toplam yolculuğumuz 820 kilometre. Şimdi burayı arkadaşlar düzenlersek 4,6x artı 3,8 çarpı 820 eksi x bölü 100 eşittir 4 çarpı 820 bölü 100'dür. Şimdi yüzler gidiyor. Burada dağılma özelliği yapacağız. 4,6x artı 3,8 çarpı 820 eksi 3 tam 10'da 8x eşittir 4 çarpı 820. Şimdi bu virgüllü sayıları çarpmak zor olacak. O yüzden bakın 820'leri hiç bozmadım. Buradaki x'leri birbirinden çıkaralım. 0 tam 10'da 8x eşittir 820 çarpı burada 4 tane var. Burada 3.8. Diğer tarafa attığımda 0 tam 10'da 2 kalır. Her iki tarafı 10 ile çarparsanız 8x eşittir 820 çarpı 2'dir. Buradan sadeleştirirsek x değerimiz 205'tir. Cevabımız da Bursa.
Elimizde 60 tane top var. Bunları A ve B kutularına dağıtıyoruz. Son durumda arkadaşlar A ve B kutularındaki topların numaralarının aritmetik ortalaması A'da 30, B'de 35. Diyelim ki A kutusunda x tane top var. B kutusunda 60 eksi x tane top var. Topların üzerindeki numaraların toplamı A kutusunda 30 çarpı x'tir. B kutusunda da 35 çarpı 60 eksi x'tir. Şimdi hepsindeki numaraları toplarsak 1'den 60'a kadar olan tüm numaraları toplamış oluyoruz. Bu da n çarpı n artı 1 bölü 2'den 60 çarpı 1 fazlası bölü 2'ye eşittir. Düzenleyelim. 30x artı 35'i dağıtırsak 2100 eksi 35x eşittir. Sadeleştirirsek 1830. Şimdi x'leri birbirinden çıkarırsak 2100 eksi 5x eşittir 1830 olacaktır. Şimdi 1830'u diğer tarafa atarsak 270 eşittir 5x. Yani x eşittir 54. Demek ki buradaki A kutusunda 54 tane top var. 60 topun geriye kalan 6 tanesi de B kartonunda, B kutusundadır. Bu ikisinin arasındaki fark da arkadaşlar 54 eksi 6'dan 48'dir. Cevabımız Edirne. N tane 30 litrelik boya bidonunda boyalarımız var. Toplam boyamız 30N litredir. Biz bunları 4 litrelik ya da 6 litrelik kutularla dolduruyoruz. Elimizde toplamda 51 tane kutu var. 4 litrelik kutu sayısı diyelim ki x tane olsun. 6 litrelik kutu sayısı y tane olsun. İkisinin toplamı x artı y eşittir 51. Toplam boyaları sorarsanız buradan 4x litre geliyor. Diğerinden de 6y litre. Toplam 4x artı 6y'miz eşittir 30n. Şimdi arkadaşlar bu x artı y'yi altına yazarsak, toplarsak x ya da y'leri bulamayız. Şimdi x'ler yok olsun diye burayı 4 ile çarparsak eksi 4x eksi 4 diye eşittir eksi 204. Şimdi alt alta toplarsak 2y eşittir 30n eksi 204. 2 ile de sadeleştirirseniz 15n eksi 102 gelir. Burada n'imiz en azından kaç olabilir? Şimdi 4, 5, 6 bunları denersek arkadaşlar. Mesela 4 verdiğimizi düşünürsek 60 eksi 102'den eksili bir sayı çıkıyor. 5 verdiğimizi düşünürseniz yine 75 eksi 102 negatif. 6 için 90 eksi 102 negatiftir. Ancak 7 için y'miz 3 gelecektir. Demek ki n'miz en azından 7 olmalı. Y'miz de 3 olmalı. Cevabımız da D şıkkı.
Elimizde 28, 36 ve 40 ton taşıma kapasiteli kamyonlarımız var. Diyelim ki bundan x tane, 36 tonluk y tane, 40 tonluk da z tane kamyonumuz var. Toplam kamyon sayısı 24. Filonun kapasitesi arkadaşlar 720 tonmuş. Yani 28x artı 36y artı 40z ton eşittir 720 ton. Bunu biraz sadeleştirirsek arkadaşlar 7x artı 9y artı 10z eşittir 180. Şimdi burada arkadaşlar x, y, z'nin toplamı 24. Biz bunu eksi 7 ile çarpsak eksi 7x eksi 7y eksi 7z eşittir eksi 168. Şimdi taraf tarafa toplarsak bakın x'ler gidiyor. 2y artı 3z eşittir 12. Burada y ve z'ye değer verirsek 0'a 4 verebiliriz. 3'e 2 verebiliriz. 6'ya 0 verebiliriz. Ancak y ya da z 0 olamaz. Çünkü burada her birinden en azından bir tane olacak. Yani y'miz 3'tür. Z'miz de 2'dir. İki kamyon arkadaşlar burada toplamda 5 tane. Bize burada x'i soruyor. 28 ton kapasiteli olan x'i soruyor. 24'ten 5'i çıkarırsanız cevabımız E şıkkıdır. Otobüsle düğüne gitmek için bir araya gelmiş evli çiftler ve bekarlar var. Toplamda bu grupta 18 erkek ve 23 kadın var. Otobüs yolda arıza yaptığı için evli çiftlerden bazıları arızanın giderilmesini beklemeyip otobüsten ayrılıyor. Bu durumda arkadaşlar kalan kadın sayısı erkek sayısının iki katı olduğuna göre otobüsten kaç tane çiftimiz ayrılmıştır? Diyelim ki X çiftimiz ayrıldı. Bu ne demek? X tane erkek, X tane de kadın yolcu otobüsten indi. Yani son durumda kadınların sayısı 23 eksi x iken erkeklerin sayısı 18 eksi x. Bize burada kadın sayısı erkeklerin iki katı diyor. Demek ki denklemimiz bu şekilde 2 çarpı 18 eksi x olacak. Buradan düzenlersek 23 eksi x eşittir 36 eksi 2x. X'leri sol tarafa atarsak burada arkadaşlar otobüsten 13 çift yani 13 erkek ve 13 bayan otobüsten ayrılmıştır. Cevabımız Ceyhan. Bu tabloda iki katlı bir otobüs için bilet fiyatları kaç TL bundan bahsetmiş. Alt katta öğrenci 2 tam 4 TL, üst katta öğrenci 3 tam 5 TL. Otobüsteki yolcuların tamamı toplam 180 TL para ödemiştir. Burada alt kat ve üst kat 90 TL 90 TL olacak şekilde eşit miktarda para ödemiş.
Alt kat bileti alan yolcuların yarısı öğrenciymiş. Yani burada x tane öğrenci varsa x tanesi de tam bilet ödüyor. Üst kat bileti alan yolcuların 4'te biri öğrenci bileti almıştır. Yani burada diyelim ki y tane öğrenci ise tamamı 4y kişi, 3y kişi de tam bilet almıştır. Alt katta arkadaşlar 90 TL ödedik. 4 tane tam bilet 4x, 2 tane de öğrenci bileti 2x dersek 6x eşittir 90, x eşittir 15'tir. Yani alt katta 15 tane öğrenci, 15 tane tam var. Üst katta da arkadaşlar tam olanlar 3y kişi, 5 TL'den 15y, öğrenciler de y tane 3y TL öderse 18y'miz 90 TL oluyor. Y'miz de 5'tir. Buna göre bu yolcu grubunda öğrenci bileti alan kaç kişi var? Öğrenci bileti alan alt katta x kişi, üst katta y kişi var. Yani cevabımız x artı y olmalı. Buradan da 15 artı 5'ten cevabımız Bursa'dır.